Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Salatu vesselamu ala Resulillah. Evet. Arkadaşlar, en son hal temyiz müstesnayı anlatmıştık. Mamulu e, kaça ayırmıştık? İkiye ayırmıştık. Mamulu bil asliye, mamulu bil tebaiye. Bu dördü mamulu bil asliye. Aslı itibariyle mamul olan, direkt mamul olanlar. Mamulü merfu, mamulü mensup, mamulü mecrur ve mamulü meczum şeklinde dört taneydi. Mamulü mensuptan mef'ulü mutlak, mef'ulün bih, mef'ulün fih, mef'ulün leh, mef'ulün ma'a, hal temyiz müstesna şeklinde yani bunları görmüştük. Şimdi kânenin haberi arkadaşlar mansubattan değil mi? Ma mamulü mensup, kânenin haberi, kânenin haberi mamulü mensup oluyor. Bakalım kânel melâiketü, meleklerdir. Melekler olmaktadır. İbadallah, Allah'ın kullarıdır yani. Kânenin ismi el melâiketü, haberi ise ibade. <coughs> İbade, ibade mamulü mensuptur arkadaşlar. Kânenin haberidir. Kullarıdır. Allah'ın kullarıdır. İbadallah, ibade muzaf aynı zamanda Allah lafzı da muzafın ileyh oluyor. İnne ve kardeşlerin isminden arkadaşlar. İnnenin ismi mansubattan değil mi? İnne suale hakkun. Soru, sual, sual, sorgu haktır, gerçektir. İnne amildir. Es-suale mamuldür. Hakkun yine mamuldür ama mamulü merfudur değil mi? Cins ismi nefeden la'nın ismi la ta'ate muhtabin. Gıybet edicinin itaati, ibadeti makbulün, makbul değildir. Hiçbir gıybet edenin taati, ibadeti makbul değildir. La taate e, mansuptur. La'nın ismidir. Makbulün, makbulün kabul değil manasında. La burada nefi ediyor. Leyse benzeyen ma ve la'nın haberi. Mel gıybetu halalen. Gıybet helal değildir. Ve la nemimetün caizeten. Gıybet bir kimsenin arkasından konuşmak, gıyabında konuşmak hoşuna gitmeyecek şey, şekilde halalen helal değildir. Ma'nın ismi burada el gıybetü marife gelmiş. Halalen helal değildir. Vela yine değildir. Nemimetün nekraydır diye dikkat ederseniz la'nın ismi nekra. Laf taşımak değil mi? Bir yerden alıp başka bir yere taşımak, laf götürmek ne değildir laf taşımak? Caizeten caiz değildir.
La burada ve ma amildir. Bunların haberleri mamulü mensuptur. Nasbedici dahil olan fiil-i muzari. Uhibbu en. En burada amildir arkadaşlar. Yuğfera mamuldür. Mamulü mensup. Zunubi. Günahlarımın bağışlanmasını diliyorum. Arkadaşlar mamulü mecrur. Cer edici amil kaç taneydi? Bir, harfi cerle cer. İki, izafetle cer oluyordu değil mi? Harfi cer biliyorsunuz. B, min, ila, an, fi, kef, hatta diye giden harfi cerler. Ya'mel, amel et, bi. Bi burada nedir? Amildir. İhlasin mamuldür değil mi? Mamulu mecrur oluyor. Mamulu mecrur. İzafetle cer arkadaşlar. Zembu, zembu muzaf isimdir arkadaşlar. Zembu muzaf isimdir. Muzaf da neyden arkadaşlar? Muzaf amilden de, amili kıyasiden de değil mi? Amili kıyasiden. El-abdi ise abdi ise muzafun ileyhtir. Muzafun ileyhtir diyoruz. Muzaf ileyh. Muzaf ileyh. Zembu amildir. Muzaf isim amildir. Muzafun ileyhi ne yapıyor? Cer yapıyor. Kulun günahı. Kulun günahı. Yüsevvidu sevvede yüsevvidu tesvid. Evet, sevvede karartır, karartır, karartmak demek. Zembul abdi kulun günahı yüsevvidu karartır. Kalbehu kalbini karartır. Yüsevvidu karartır. Neyi karartır? Kalbehu. Kulun kalbini karartır. Mamulü meczum cezmedici e, cezmediciden etkilenen mamul, mamulü meczum oluyor. Cezmedici dahil olan fiili muzari mamulü meczum olur. İn ha, e, hurufu şarttandı değil mi? Edat şart, şart edatlarındandı. Tuhlis bakın mamul meczum oldu. Amildir, mamuldür. Şayet ihlaslı olursan yukbel kabul edilir. Cevap geldi. Amelük amelin kabul edilir. Evet, mamulü bil asliye neydi? Mamulü merfu, mamulü mensup, mamulü mecrur ve mamulü meczum şeklinde dört tane. Bunları görmüş olduk arkadaşlar. Mamulü bit tebeiyye ise arkadaşlar Tabi olma yoluyla mamul olan, yani direkt amilden etkilenmeyen ama arada bir vasıta olmak suretiyle, bir vesile olmak suretiyle etkilenen mamuller mamulu bittebaiye oluyor. Birincisi sıfat arkadaşlar. Bugünlük sıfatı görelim. Yine tekrar ederiz. Sıfat arkadaşlar e, mevsufuna ne oluyor? Tabi oluyor. A'budu. Ben ibadet ederim. Ben ibadet ederim. Allah'e. Bu nedir arkadaşlar? Mef'ulün bih. Mamulü mensuptur değil mi? Mamulü bil asliyeden mamulü mensup. Peki nasıl Allah sıfatı geldi? El-azime. Azim olan Allah'a ibadet ederim. Mamulü bil asliyedir. El-azime ise arkadaşlar sıfattır. Mamulü bit tebaiyedir. Allah lafzına tabi olmuştur. A'budu'dan, a'budu fiilinden Allah direkt etkilenirken el-azime ise dolaylı yollardan Allah'a tabi olmak yoluyla etkilenmiş ve mamulü mensup olmuştur. Başka türlü olsaydı mesela mesela ee, <clears throat> Kâlallahu deseydik mesela şuraya ee, Kâlallahul azimu derdik değil mi? Kâle Allah. Kâle dedi. Kim dedi? Allahu. Nasıl Allah dedi? El azimu derdim değil mi? Çünkü Allah merfudur. Ona tabi olan el azimu sıfatı da ona tabi olacak ve merfu olacak diyoruz. Bu konu hakkında soru varsa buyurun. Bugünlük dersimiz bu kadar yeter. Elhamdülillahi Rabbil alemin.